Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mayalanma derdi olmadan, beklemeden hemen fırında pişirebileceğiniz çok güzel kabartma tozlu poğaçalar yaptım. Size şöyle bir yakından göstereyim. Çok güzel kabardılar. Şöyle içini de açmak istiyorum. Ben peynirli yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bu güzel poğaçaların yapımına geçelim. Bugün sizlerle kabarma ve mayalanma derdi olmadan hemen fırında pişirebileceğimiz bir poğaça yapacağız. Poğaçamızın adı üç iki bir poğaça. Hemen yapımına geçiyorum. Bir kamera azizliğine uğrayarak çekiyor zannettim ama çekmemiş. Bir su bardağı yoğurdumu boşaltmıştım kabıma. Malzemelerim üç adet kabartma tozu, iki su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzum var. E, yoğurdumun birini boşaltmıştım zaten. İkinci bardağımı da hemen koyuyorum. bir su bardağı sıvı yağ, bardak ölçüm iki yüz milim. üç yemek kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığını biraz geçik kullandım ben tuzu. Damak tadınıza göre de kullanabilirsiniz. üç adet de kabartma tozu ekleyeceğim. Çok kolay, basit bir poğaça. Hemen yapılabiliyor ve çok güzel puf puf kabarıyor. Eğer bu tarifi kıyır kıyır olmasını isterseniz bir paket kabartma tozu koyun. Ama çok güzel böyle yumuşacık kabarmasını istiyorsanız üç paket koyun. Gerçekten farkı göreceksiniz. Çok güzel oluyor. Şöyle bir tahta kaşığım var. Tahta kaşığımla bir karıştırıyorum. Şimdi unumu ekleyeceğim. Şöyle güzel bir kıvam alana kadar un eklemeye devam edeceğim. Yani elimize yapışmayacak derecede bir hamur olacak. Hamurumu güzelce yoğurdum. Böyle ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi şöyle altılımı alayım. Tezgahımın üzerinde kullandığımız sıvı yağdan, dibine birikenlerden şöyle elimi hafif yağladım. Dilediğim büyüklükte koparıyorum.
Böyle açtırıyorum. İster elinizde ister tezgahın üzerinde açtırabilirsiniz. Ve içine peynirli yapacağım ben. İsterseniz patatesli, sucuklu, kaşarlı, canınız ne isterse yapabilirsiniz. Böyle cevizden birazcık büyük şekillerde yapıyorum ve tepsime hepsini bu şekilde yapacağım. Şöyle hemen bir tane daha yapayım. Şöyle içine de peynirimi koyuyorum. Bakın ne kadar kolay kapanıyor. Böyle çok güzel poğaçalarımız oluyor. Hepsini bu şekilde yapıp bitireceğim. yirmi adet poğaçam çıktı. Ben şimdi üzerine yumurta sarısı sürmeyeceğim. Onun yerine galeta unu yapmak istiyorum. Dilerseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Bu şekilde poğaçalarımın her yerini galeta unuyla kaplıyorum. Poğaçalarımın hepsini galeta ununa batırdım. Şimdi yüz yetmiş derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalarım pişti. Şöyle yakından göstereyim. Videonun ışığın açısından rengi biraz açık çıkıyor. Bir tane alayım size. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki bildirimlerden haberdar olmak için zili açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.